Lise mezunu insanın edebiyattan anlayacak. İşte e, tiyatrodan anlayacak. Piyesten anlayacak. En az bir flüt öttürecek. Bu topraklar belki yüzlerce yıl başarmış. Buna işte yabancılar araştırma yaparken Pack of Taman diyorlar ya, yani Osmanlı barışı dedikleri şey bu. Ben bu çağ bölünme çağı diyorum hocam. Zihinlerin bölündüğü, gönüllerin bölündüğü, işte yani farklı sağıyla soluyla bu ülke için ne yapabilir? İşte Fatih Kürsüsü'ne bakıyorsun, Süleymaniye Kürsüsü'ne bakıyorsun. Hepsi. Şimdi abi biz bazı şeyleri hep böyle ideolojik kalıplarla, Çanakkale masalını okutuyorum. Altında Nazım Hikmet yazmasa dersin ya Akif yazmıştır ya Necip Fazıl yazmıştır. Osmanlı Türkçesi. Ee, Necip Fazıl başka bir kutup, işte Nazım başka bir kutup ama Aziz Üstad dergimiz sizin yazınızla şereflenecektir. Bize bunu lütfeder misiniz? E, aşıkları dinlerdi biz. Aşıklar kahvaneleri vardı.
Peki hocam şunu sorayım ben. Arifiye Öğretmen Lisesi mezunu arkadaşlarımızla, yani halihazırda bir bağımız mevcut mu? Nasıl iletişim kuruyoruz? Ne şekilde?
Şimdi, şimdi sağ olsun e, Coşkun, Coşkun soy ismini unuttum. Coşkun Aktaş.
Aktaş
E, Coşkun kurduğu bir Arifiye Öğretmen Lisesi mezunları diye bir grubumuz var. Çok farklı yıllardan mezun, hatta hocalarımız var onun içerisinde.
hocalarımız da dahil.
E, onların da dahil olduğu bir grubumuz var.
Evet.
Zaten şahsi olarak da sağ olsun bizim Ali Rıza Acar Türk kardeşimizin e, bizden mezun, sizden sonra galiba değil mi? seksen iki mezunu Ali Rıza.
Evet.
Ali Rıza seksen iki mezunu.
seksen.
Ali Rıza, Cengiz Al Albayrak, işte Erol Afşarlar, e, rahmetli, evet, Sedatlar, şey, Servetler,
Rahmetli Sedat Salyancı vardı. O da organizatörlük yönetmeni. Bugün de İsmail Yaman Sakarya'da organizatörlük sonra.
evet, İsmail Yamanlar. Onları organize ettiği o şeylerin hepsinin üyeyim ben. E, şahsi olarak da birebir görüşüyoruz. Şahsi olarak telefonlarımız var zaten. Onlarla da o şekilde irtibatlanıyoruz. İşte ben e, Sakarya'ya gittiğim zaman mutlaka bir e, Arifiye Öğretmen Lisesi mezunu arkadaşlar e, gidiyoruz, görüşüyoruz. Rahmetli işte Nihatlarla görüşürdük. Nihat Bülbül, işte Mehmet Bacak, hatta benim yıllar sonra benim oğlumun öğretmeni oldu. Mehmet Bacak. Şeyler, işte Mehmet Köteşler, e, Gazanferler, Melikler. Onlarla şeyimiz hep devam ediyor arkadaşlar. Yani e, herhangi bir şeye bağlı olmadan işte o Arifiye'deki o e, sıcak ortamın, o Arifiye'de geçirdiğimiz günlerin, zorlu günler, işte belki yokluklar, belki işte o e, ülkenin içerisinde bulunduğu siyasi kaosun getirdiği bir kısım şeyler bizi sanki daha çok perçinletti gibi geliyor bana. Yani yıllar sonra mesela biz e, birbirimizle zıt fikirlerde olan arkadaşlarımızla sarmaş dolaş işte Arifiye'de buluştuğumuzda Arifiye'de elmayı yediğimizi hatırlıyorum mesela.
Evet.
Hatta diyorduk ki birbirimize ya keşke biz işte on iki Eylül'den önce böyle sarmaş dolaş olabilip konuşsaydık mesela. Onlar yine aynı kafada, biz yine aynı kafada ama bir bütün olarak yani herkesin işte vatan sevgisi, millet sevgisi, bu topraklar belki yüzlerce yıl başarmış.
Saygılı bir şekilde, evet, birbirinin fikrine
Farklılıkları bir arada tutabilen bir şey oluşturmuşuz burada. Buna işte yabancılar araştırma yaparken Pact of Taman diyorlar ya, yani Osmanlı barışı dedikleri şey bu. E, bunlar başarılabilse bugünkü bu e, siyasi gerginlikler veya işte topluma pompalanan aslında olmayan bana göre şeylerin, ben bu çağ bölünme çağı diyorum hocam. Zihinlerin bölündüğü, gönüllerin bölündüğü, işte e, büyük yapıların veya siyasi hareketlerin bölündüğü bir çağ. E, bu sağı solu fark etmiyor bunun veya ülkesi fark etmiyor. İşte mesela diyelim ki işte Yugoslavya gibi bir ülke var. bin dokuz yüz kırk beşten sonra kurulmuş. Çok etnik yapılı, çok dinli, halbuki çok etnik yapılı, çok dinli devlet sistemini Osmanlı bütün dünyaya göstermiş. Bugün Amerika'da aynı şey. Ama onlar ne hikmetse bütünlüğünü korurken bizim gibi ülkeler bölünüp parçalanmaya ve bunun ceremesini çekmeye devam ediyor. Toplum da böyle. Mesela sizinle can ciğer arkadaşız. Yıllarca beraber diyelim ki aynı siyasi e, camiada e, çalışma yapıyoruz. Bir bakıyorsunuz bir gün siz bir yere gidiyorsunuz, ben bir yere gidiyorum. Misal. E, bunu sadece sağda görmeniz diyelim, solda da var. Mesela e, benim en çok e, şey yaptığım, yani Türk fikir hayatı açısından veya akımları açısından Milli Türk Talebe Birliği dönemidir. Milli Türk Talebe Birliği döneminde sağcısıyla solcusuyla Murat Karayalçın şu anda C H P'de siyaset yapıyor. Ama bu Murat Kaya, Karayalçın bir bakıyorsun işte ülkücü bir kişiyle veya işte diyelim ki İsmail Kahraman'la bilmem kimle aynı şeyde görev almış. O dediğimiz ya Milli Türk Talebe Birliği diyece, dediğin şey bu olmalı aslında. Yani farklı sağıyla soluyla bu ülke için ne yapabilir meselesi. Burada çatışmaya gerek yok. Bizim atalarımızın yaşadığı topraklar buralar. Şimdi Balkanları biliyorsunuz. Yani Balkanlarda bir barış sağlamışız. Yüzyıllarca orayı yönetmişiz. Yani gavur dememişiz, gayrimüslim dememişiz. Yani şey anlamda söylüyorum, itelememişiz, ötelememişiz.
Onlara da bir hayat standardı oluşturmuşuz ve insanlar orayı özler hale gelmiş. Yani gittiğimiz zaman, o ülkelerde gezdiğimiz zaman en son bir e, şeyde kongre vesilesiyle Makedonya'ya gitmiştik. Makedonya'nın e, Kratova diye bir bölgesi var hocam. Küçük bir yer.
Evet.
Nehirler bölgesi diyorlar. Yedi tane nehir akıyor, yedi tane şey varmış orada. İşte köprüler Osmanlı zamanında yıkılmış falan. Oradaki Makedon kadın işte benim öğrencime dedi ki, tercümanlık yapıyor şimdi. Bunlar dedi kim dedi? Dedi bunlar Türkler. Kadın şöyle daha dedi bunlar bizim komşularımız Türkler dedi. Hani dedi buradan giden Türkler bunlar torunları mı bunlar dedi. Dedi kadın. Bak hatırayı anlayabiliyor musun? Makedon bir kadın. Nasıl bir ilişki kurmuşlarsa sizin dedeniz kalkmış oradan gelmiş. Ama o kadın onu unutmuyor o hatırayı. Şimdi bunu siz nasıl başarmış iseniz bunu kendi ülkemizde de farklı fikirlerde olan insanlar olarak da başarmış. Ve bunun geçeceği yer eğitimdir. İşte bahsettiğim şekilde doğru bir şekilde biz öğretmenlerimizi yetiştirirsek ve bana göre öğretmen okullarının mantığını, öğretmen okullarının o çerçevesini ihya edebilirsek e, bu ülkede e, mutlaka, mutlaka yani e, çünkü sonuç itibariyle baktığımızda biz sadece maddi olarak iyi olmakla insan mutlu olmuyor.
O zaman geleceğimizi kurtarmış oluruz.
Veyahut da huzura ulaş, manevi olarak da huzura ulaş. Yani zengin olup da biliyoruz bir sürü insan var değil mi? Zengin adam ama huzuru yok. Misal. Yani bunun manevi tarafı da nedir? Azam-ı müşterek. Ben öğrencilere söylüyorum. Kardeşim, bayrak azam-ı müşterektir. İstiklal Marşı azam-ı müşterektir. Vatan azam-ı müşterektir. Yani olmazsa olmazdır.
Evet.
Dil, gayrimüslim olabilirsin, farklı dine veya farklı inanca mensup olabilirsin. Din azam-ı müşterek. Dil azam-ı müşterek. Yani farklı dil kullanabilirsin ki kullanıyoruz. Değil mi? Yani herkes farklı dil kullanabiliyor. Bu bize çünkü şeyden gelen, yani Cumhuriyet öncesi dönemden gelen bir şey bu. yüz yıllık, iki yüz yıllık bir gelenek bir şey değil yani, devlet geleneği değil.
Evet.
Binlerce yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Yani İslam öncesi ve sonrası Türk şeyinde, yani Türk devlet geleneğinde, Türk devlet felsefesi. Bunu başardığımız zaman ben inanıyorum ki bunu öğretmen merkezliğe oturtursak hocam, bütün öğretmen arkadaşlarımız bu mantıkla, e, böyle bir mantıkla oluşturduğu zaman kendi dünyasını, ha, farklı fikirlere mensup olur. Sen dersin ya hocam sen bunu içiyorsun ama bu sana yaramaz dersin. Ben bunu içiyorum bak bundan fayda sağlıyorum dersin. Öteki başka bir şey ama sen dersin ki hocam şuradan gidersen daha kestirme, buradan gidersen tamam aynı yere git. Şimdi mesela şöyle düşün, ben İnegöl tarafından geldim hocam. Sen bana diyebilir misin ya sen İstanbul yolundan niye gelmedin? Ya arkadaş ben Eskişehir'den geleyim, niye İstanbul yolundan geleyim?
Değil mi yani? Hani buradan gelmek daha kestirme geliyor. Misal yani. Tersini yapan bir arkadaşa, İstanbul tarafından gelen bir arkadaşa gel sen önce Eskişehir'e git, oradan buraya gel diyebilir misin? Ya İstanbul'dan buraya Osman Gazi Köprüsü'nü kullanacak, gelecek. Onun gibi basit yani çok küçük dokunmalarla e, şey yapmamız lazım. Çocuklarımıza biz bu manevi şeyi, yani manevi, yani şeyin e, Arif Nihat Asya'nın işte bayrak şiirinin tadını, işte Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'nun Fetih Marşı'nı, Akif'in işte İstiklal Marşı, bak bunlara biz kurucu metinler diyoruz. İstiklal Marşı bir kurucu metindir. Kutadgu Bilig bir kurucu metindir. Divan Lügat bir kurucu metindir. Dede Korkut bir kurucu metindir. Yani bir toplum dağılsa bu toplumu bir araya getirecek metinler bunlardır. Rahmetli hocalarımızdan birisi, galiba belki de sen de duymuş olabilirsin hocam. Yani İstanbul merkezli bir şey bu. Artık hangi hocamız bilmiyorum. Yani tarihçi hocalarımızdan birisi. Fransa'da bir bayram namazına denk geliyor. Yani bu Zeki, Zeki Velidi olabilir, işte şey Kafesoğlu Hoca olabilir, Bahattin Ögel Hoca olabilir veya farklı olabilir, bilmiyorum. Hocamız anlatmıştı. Hoca e, bayramdan bayrama namaza giden bir adam. Yani küçük görmek anlamında söylemiyorum. O günün kültüründe öyle yani.
Evet.
Ve o namaza gidiyor. İşte ezanı Muhammed'i okunuyor. Sabah namazı kılıyor. Arkasından işte şey vaaz irad ediyor. Arkasından hutbe, namaz kılıyor. Hut, hutbeye çıkıyor. Hoca dönüşte arkadaşlarına şunu diyor. O arkadaşlar da Türkiye'deki arkadaşlar onu aktarıyor. Ya hocamızdan hiç beklemiyorduk böyle bir şey. Mesela ne biliyor musun? Diyor ki şu diyor ezan diyor bütün diyor bu diyor dağılmış olan Müslümanları bir araya toplayacak yegane bir şeydir. Sadadır. Bunun farkında. Şimdi ben, biz diyoruz ki eğitimciler olarak mesela ben e, yüksek lisans derslerinde hocam kurucu metinler diye bir ders işledim. Göktürk abidelerinden alıyorum. Sırayla geliyorum. Yani Göktürk abidelerinden alırken sadece bir metin, bir Türkçe metni olarak değil. Şimdi o metnin dünyaya bakış açısını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi diyor ki üze kök tengri asla yagız yer kılındıkta iki oğlu, kişi oğlu, iki arası kişi oğlu kılınmış. Yani burada biraz uğraşsak bunu bugünkü Türkçeyi bilenler anlar. Ne diyor? Yukarıda gökyüzü, aşağıda yeryüzü yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış diyor.
Yani bir yaratılma hadisesinin var olduğunu biliyor. Kendisinden üstün bir varlığın, buna Tanrı diyebilirsin, buna başka bir şey diyebilirsin, önemli değil. Bir varlık olduğunu da biliyor. Adam niçin Kaan oldun diye bir soruya cevap verircesine şöyle diyor. Tengri yarlıkadıkları için Kaan oldu. Allah nasip ettiği için Kaan oldu. Şimdi biz bu metinleri bizim çocuklarımıza okutsak, Dede Korkut'u okutsak, Kutadgu Bilig'i okutsak, yani seviye seviye, ben demiyorum ki benim akademik anlamda Kutadgu Bilig okumam gibi ilkokuldaki okusun demiyorum. Ama ilkokul çocuğuna hitap edecek şey de var Kutadgu Bilig.
Evet.
Yani saadet veren bilgi diyor. Saadet veren bilgi sadece dünya mutluluğu değil ki. Ahiret mutluluğunu da anlatıyor. Akıl var, adalet var. Yani onu alegorik bir şekilde anlatmış. Akıl temsil eden hükümdardır. İşte şu onun veziridir diyor. Şu şunun şeyidir diyor. Beyitlere bakıyorsun aynı şekilde. Dolayısıyla bizim hani e, gökleri fethedebilmek için kökleri bilmemiz lazım. Burada yapacak olan kimler abi? Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Yani Mustafa Kemal Atatürk öğretmenleri gösteriyor.
Evet.
Öğretmenler yapacak bunu. Ben bunu nereden öğrendim? Öğretmenlerden öğrendim. Benim ilkokul öğretmenim bana ezberlettiği şiirleri hala ben okuyorum. İyi ki öğretmiş yani, iyi ki ezberletmiş. Severek, bilerek, isteyerek, amden, kasten derler ya. Yani şimdi e, bu manada çok zenginiz. Şimdi bu zenginliği ne yapmamız lazım? Eğitim süreçlerimize yaymamız lazım. Yani benim, ben biraz önce de bahsettim ya, lise mezunu insanın edebiyattan anlayacak. İşte e, tiyatrodan anlayacak. Piyesten anlayacak. En az bir flüt öttürecek. Bir şey, yani bir sanatla ilgili bir şey yok. Ne bileyim, e, şuradaki cıvatayı sökebilecek, söksün. Taşınacaksa şunu buradan sökmesini öğrensin. Şimdi bunların her birisi her insanda var olan şeyler. Ha kimisinin azdır, kimisinin çoktur. Bu çok olanlar ne oluyor? Zirve, zirve insanlar oluyor. Ressam oluyor misal. Bir Çallı oluyor mesela. Bir Remçallı oluyor. Örnek. E, dolayısıyla veyahut da işte Yahya Kemal oluyor. Değil mi? Veya işte Akif oluyor. Baktığın zaman Akif'i de şimdi ne görüyoruz? İşte sanki Akif ulaşıyor, Akif hayatın içerisinde. Buradan gidiyor abi, işte orada çayırın içerisinde iki tane pehlivan e, güreş tutmuş. Akif hemen üstündeki elbiseyi çıkarıyor. O da güreşe katılıyor. Akif bu abi. Kahvehanenin önünden geçiyor. Kahvehanenin önündeki e, şey gibi oturan, e, tembel tembel oturan adamlara adam şiir yazıyor. Yazdığı şiire bakıyorsun, o günün sokak ağzı. Yani bu küçük görmek anlamında söylemiyorum. Yani e, realizmi ortaya koyuyor. İşte küfesine bakıyorsun, işte e, Asım'a bakıyorsun, işte Fatih Kürsüsü'ne bakıyorsun, Süleymaniye Kürsüsü'ne bakıyorsun. Hepsi Bir bakıyorsunuz reçeteyi veriyorlar aslında. Ama bizim insanımızın bundan haberi yok. O bakımdan yani bizim o azam müşterek dediğimiz şey yok. Bakın ben bir anekdotla e, yavaş yavaş toparlayalım. Şimdi e, şeyde çalışırken hocam, Kosova'da, orada şairlerle yazarlar daha sık bir araya geliyoruz. Balkan Yazarlar Dernekleriyle falan. Romanya'dan bir hocamız geldi. Profesör bir hocamız. Ee, ismi de galiba Mehmet, soy ismini hatırlayamam şu anda. Dedi size bir dedi hatıramı anlatayım. Ya bilmem kaç, yani şu anda tam tarih olarak veremedim şimdi bilmem kaç dedi. Ee, dedi bize dedi Romanya'daki Komünist Partisi'ne dedi bir dedi tebligat geldi. Nereden geliyor? Sovyet Politbüro'dan geliyor. Diyor ki Nazım Hikmet Romanya'ya gelecek, ilgilenin. Bizim diyor Politbüro beni çağırdı. Dedi ki bu Nazım Hikmet Türk şairidir. Seni görevlendiriyoruz. Gittim. Neyse otele gel. Otele yerleştik falan filan. Dedim ki üstad şey var mı? Bir isteğiniz var mı? Özel bir durum var mı? Dedi ki evladım bu ay ne ayı? Allah Allah ne soruyor o? Dedim ki e, atıyorum mesela Ağustos. Yok yok dedi. Ne ayı bu dedi. Müslümanlıkta ne ay? Hangi ay? Ramazan. Hocam. Ramazan ayı. Bu gece ne gecesi? Kadir gecesi. Peki Bükreş'in en büyük camii neresi? İşte yani Sinan Paşa Camii. Örnek. Var mı yok mu ayrı bir şey de. Yani Osmanlı'dan kalma bir cami var.
Evet.
Evladım beni akşam namazında o camiye götürüyorsun. Ben oturamıyorum. Benim için sol tarafa bir birinci safa bir sandalye koyuyorsun. Ve ben orada o geceyi ihya ettim. Diyor ki bütün gece ağlayarak o Kadir Gecesi'ni orada diyor ihya ettim. Şimdi abi biz bazı şeyleri hep böyle ideolojik kalıplarla, Akif'le işte Fikret'i, işte onunla bunu, yok abi bunlar insan. Bunlar aynı zamanda birbiriyle kavga eden, birbiriyle aynı kavga ettikten sonra yemek yiyen insan. Atsızla Yaşar Kemal aynı masada buluşan adam. Şimdi bu işte şeyi konsensüs diyorlar ama gavurca, bu şeyi aslında bu azam-ı müşterektir. İnsan ya. Şimdi bizim buradaki solculara sorsan, işte Nazımcılara sorsan bilmezler bu benim anlattığım hikaye. Nereden bilsin adam? Ben de bilmiyordum, orada öğrendim. Yaşayan adamlar öğrendim ben. Kafamıza mühürlemişiz yani.
Nazım'ın şimdi Osmanlı Türkçesi kitabını Nazım'ın Çanakkale Masalını okutuyorum. Altında Nazım Hikmet yazmasa dersin ya Akif yazmıştır ya Necip Fazıl yazmıştır. Osmanlı Türkçesi. Şimdi yani e, takım tutar gibi veya ideolojik bir kısım bağnazlıklarla biz e, tarihi şahsiyetleri, ön yargılarla bir şey yapamayız.
Ön yargılarla yaklaşmadan, evet.
Bu insanlar insan ve bunlar tarihe mal olmuş. Doğrusuyla yanlışıyla. Nazım Hikmet'in en yakın arkadaşı Necip Fazıl ya.
Nazım Hikmet deyince sözünüzü keseceğim. Onunla ilgili bir hatıra anlatayım. Daha doğrusu Nazım Hikmet'le ilgili ama benim başka bir e, yazarla konuşmamdan, sohbetten kalan. Şimdi bizim e, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Merinos Kitap Fuarlarımız oluyor. Onda ikinci Merinos Kitap Fuarımızda tabii ki e, yabancı ülkelerden onur konuğu yazarlar oluyordu. O senede Azerbaycan'ın yazarlarından Yazarlar Birliği Başkanı Anar Rızayev Bey gelmişti. Onu da bizim şube müdürümüz dedi ki ya hocam dedi onu karşılamaya, ona işte refakat etmeye en uygun kişi sizsiniz dedi. Birlikte dedi dönüş yapana kadar üç dört gün birlikte olun dedi. Ve çok isabetli de oldu benim açımdan, çok da güzel oldu. Onlarla çok güzel sohbetlerimiz oldu. Anar Rızayev Bey'in de e, Nazım Hikmet'le ilgili bir eseri de var.
Hatıra.
Ve zaten Nazım Hikmet'le Anar Rızayev'in babası arkadaşmış. Evet. Şimdi o öyle diyordu. Nazım Hikmet'i Türkiye'de komünist olarak bilirler dedi. Azerbaycan'da ise milliyetçi olarak. Çünkü Azerbaycan'a Türklük şuurunu, Türklük bilincini getiren Nazım Hikmet'tir. Yani bu bir anekdot olarak, bir hatıra olarak anlatayım dedim.
Şimdi e, o, ona benzer bir şey daha söyleyeyim. Bizim rahmetli hocamız Necmettin Acemioğlu. Benim hocam. Doktor hocam, Yüksek Rıza hocam. Aynı zamanda gıyabi hocamızdı lisede işte Türkçenin karanlık günleri, Türkiye'nin bugünkü meseleleri kitaplarını yazan e, hocamız. E, Milliyetçilik, Ülkücülük, Aydınlar kitabının yazarı. Hoca e, doksan ikide rahmetli Turan Yazgan Hoca ile şeye gittiler. Kazakistan'a bir işte kapılar açıldı ya. Döndü geldi. Dedim hocam nasıl oralar falan işte biz de merak ediyoruz işte. Turan aşkıyla yanıp tutuşuyoruz. Ne zaman gideceğiz ama nasip etti gittik. Şimdi dedik ya orada bir şey gördüm ben. İyi ki bunu şey dedi Aziz Nesin komünist olmuştu ya. <laughs> Yani niye hocam böyle söylüyorsun? Ya dedi bu komünist diye dedi, bunun dedi kitaplarını dedi orada okutmuşlar dedi. Türkçe okutmuşlar ama dedi. Oradaki Türklerin şeyden haberdar dedi, Türkçeden haberdar dedi.
Evet.
Şimdi yani hocanın bakış açısı ne kadar önemli. Şimdi demek ki bizim o prangalarımızdan kurtulmamız lazım. O dedim de biraz önce ön yargı meselesi. O ön yargılarımızdan arındığımız zaman daha net görüyoruz. Şimdi camlar ne? İşte burası biraz tozlanmış. Bir temizlikçi çağırsak da şöyle daha net göreceğiz. Onun gibi bir şey.
Yelpazeyi geniş tutacağız yani hocam. Nasıl ki bir Mehmet Akif'le Neyzen Tevfik'in bir dostluğu, arkadaşlığı var.
E tabii canım.
Onun gibi zıt kutupların da bir arada ortak bir faydalarının olabileceğinin farkında olup bir araya gelmek.
İnsan, insan hocam bak, bakın en önemli şey insan. Siz tarihten insanı çıkarsanız ortada tarih kalmaz.
Evet.
Ama bu şu olmuş, bu olmuş ayrı bir meseledir. Yani e, Necip Fazıl başka bir kutup, işte Nazım başka bir kutup ama bir bakıyorsunuz hapishaneye düştüğünde ilk giden adam Necip Fazıl. Aziz Nesin'in geçenlerde bir arkadaş paylaştı. Hatta ben o konularla çalışma yapan arkadaşım var. Er, Erdal Altun. Erdal'a gönderdi. Bu, bu zıt kutuplarla ilgili çalışma yapıyorum. Kitaplarda yayınlandı. Ee, dedim Erdal bu var mı sende dedim. Aziz Nesin şey, e, Necip Fazıl'a hususen mektup yazıyor hocam. Bir dergi yayınlıyorlar. Ricası şu veya istirhamı şu. Aziz Üstad, dergimiz sizin yazınızla şereflenecektir. Bize bunu, bunu lütfeder misiniz? Ya ikisi de zıt kutup. Ama bak bu onun şuurunda, onun ne olduğunu, onun sanatının ne olduğunu biliyor. Şimdi bu, bu manada bunu biz işte kimler eliyle yapacağız hocam? Öğretmenler eliyle. Onun için de bu öğretmenlerin, bu idealist öğretmenlerin işte merhum e, Ahmet Arvasi gibi o kuşakların öğretmenlik hatıralarını veya öğretmenlikteki yaptıklarını çocuklarımıza okutarak ne yapmamız lazım? Bunları oraya teşvik etmek. Yani hepimiz öğretmen olacağız diye bir şey yok. Ama olduğumuzda da nasıl olmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Bunun için de yani çok fazla böyle cirift, böyle karmaşık bir şey de gerekmiyor. Gönül yetiyor yani. Hani şimdi Yunus Emre, bazen ben öğrencilere böyle takılmak için söylüyorum. Yunus Emre kimden, kimden yüksek lisans yapmış? Kimden doktora yapmış? Mevlana'nın doktor hocası kim diyor? Böyle bakıyorlar. Bak, o zamanının, onlar zamanının zirve beyni. Yani zirve gönülleri değil daha doğrusu. Ve onlar onu başarmışlar. Yani Yunus Emre'nin bir beytini alıyorsunuz, sayfalar dolusu onunla ilgili şey kitap yazıyor adam. İzah edemiyor.
Mesele o mesele. Şimdi çocuklarımızı biz Yunus Emre'yle yoğursak, Mevlana'yla yoğursak, işte Yusuf Has Hacip'le yoğursak, şununla yoğursak, bununla yoğursak, bu çocuklar şimdi dilini bile bilmediği, eskiden M P çalar mı diyorlar, bir şey diyor, M P üç mü diyorlar, böyle şeyler var hani. E, basardınız, kulağınıza takardınız, dapara dapara dapara. Şimdi onu çalar mı o çocuk? Neşet Ertaş'ı dinler, Aşık Veysel'i dinler. Türkü dinlemeyen Türk olur mu? Misal yani o, onlar binlerce yılın birikimi olarak geliyor. Bizim eskiden e, Erzurum bu yönden çok zengindi öğrenciliğimizde de e, aşıkları dinlerdi biz. Aşıklar kahvaneleri vardı. Yani belediyelerimizin belki yapacağı en önemli şey onlar. Ama hepsi ne oldu? Bakın akamete uğradı. Yani o insanlara e, yani üniversitelerde belki halk bilimi, ana bilim dallarında onlara şeyler verilebilirdi. Onlar onore edilebilirdi, takip edilebilirdi, belediyelerde, şurada, burada e, ve bunlar onları götürürdü. Yani yenileri yetişirdi demek. Birçok bizim mesela e, el sanatlarımız bu manada kaybolmadı hocam. Kayboldu gitti. Mesela telkarilik kayboldu gitti. Ya işte başka bir yerde işte e, ağaç oymacılığı kayboldu gitti. Bakıyorsunuz işte başta Ulu Cami gidin, orada görün, başka yerlerde gidin, bir sürü yerde e, böyle göz nuruyla işlenmiş şeylerimiz var ama ikincisini arkasını getiremediğimiz için yok olmuş gitmiş. Halbuki bunlar devam ettirilebilirdi. Bunlar devlet kademeleri olarak olurdu, işte belediyeler olarak olurdu, üniversiteler olarak olurdu. Bunları e, bu anlamda e, insanlarımızın yetişmesi ve bu manada da hem dünyevi ve hem, hem de uhrevi e, saadete erişmeleri. Yani e, huzurlu olması anlamında. Bir sanat şeyini e, birisine öğrettiğinde mutlu olur insanlar. Yani onun e, mesela ben bunu uhrevi derken dini anlamda da söylüyorum, bir de huzur anlamında söylüyorum. Yani adamın herhangi bir dinle işi yoktur da ama sanatkardır, öğretir insanlara. Yani bizim mesela, özür dilerim, şeydeki Anadolu sahasındaki birçok e, caminin e, ustaları Ermeniler ya. Öyle değil mi?
Evet. Hocam sohbetimiz güzel gidiyordu ama <laughs> nihayet yani sona doğru yaklaştık.
Estağfurullah. Canınıza
Sizi misafir etmekten, böyle güzel bir sohbet gerçekleştirmekten ben çok memnunum.
teşekkür ederim.
Umarım siz de keyif almışsınızdır diyeyim birlikte olmaktan ve tekrar birlikte olmayı en kısa zamanda inşallah yeni bir söyleşide diyelim.
Keyif aldık. Yani hatıralarımız canlandı. Yani e, senin de benim de gözlerim doldu yani. <laughs> Yani bir ara diye hemen gözümüzün önüne getirdik. Bir hatıra şey yaptık.
Evet, aslında e, dolu dolu bir sohbet oldu diyelim. E, Arifiye temelinde.
Allah razı olsun. İnşallah e,
Öğretmen liseleri ve öğretmenlikle ilgili.
İnşallah katkılarımız e, devam eder. E, ben de tabii öncelikle size ve kıymetli yönetmenimize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız.
Evet.
E, bizim sürçülisan ettiysek affola diyor ya. E, bilebildiğimiz belki bir tecrübe, ne bileyim işte yaşanmışlıklar, e, bunlar birilerinin kulağına gider. Tarihe not düşme. Yarın öbür gün elli yıl sonra, yüz yıl sonra birileri dinlediğinde ya bak böyle bir şeyler de varmış e, diyebilsinler.
Evet. Tarihe kayıt düşme tabii dediğiniz gibi. Ee, Arifiye Öğretmen Lisesi mezunları ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerimizin bugünkü bölümünü de burada sonlandırıyoruz. Bir başka sohbetimizde bir başka değerli dostumuzla tekrar birlikte olmak üzere sizlere hayırlı günler diliyorum. Sağlık ve mutlulukla kalın.
E, ben de e, bugünün hatırasına e, Osmanlı'ya başkentlik yapmış olan Bursa'da olmaktan, çok kıymetli kardeşim e, Fahrettin'le bir arada olmaktan, kıymetli e, abimizle bir arada olmaktan mutluluk duydum. İnşallah e, daha nice farklı programlarda, farklı e, faaliyetlerde e, bir arada olmayı arzu ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.